Sayın Aziz Yıldırım'ın, Sayın Ali Koç'un mali anlam, tesisler satma, on birde sıfıra çare ile ilgili tek bir satır var mı abicim? Tek bir satır. He? Tek bir satır var mı? Sayın Başkanıma bir öneride bulunuyorum, Sayın Aziz Yıldırım'a. Arsa, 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 cebimden arsa, cebinizden para toplayın, transfer yapın. Ocak ayında bu takım ağlıyor senelerde. on numarası için de ağlıyor. sekiz numarası için de ağlıyor. Ağlıyor da ağlıyor. Bence tesis, bina, mina alacağımıza şu takımı şampiyon yapmak için neler lazım? Onları yapalım. Doğru mu?
Aynen abi, doğru söylüyorsun. Şimdi Levent abi, e, Yiğitcan'dan bir Yiğitcan bin dokuz yüz yedi.
Evet.
Bir süper chat gelmiş Levent abi. Onu hemen ekrana vermek istiyorum.
Evet.